Arkadaşlar merhabalar. Teknik analiz video serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda destek direnç seviyelerini, bu seviyeleri neye göre belirliyoruz, nasıl belirliyoruz, bunun hakkında konuşacağım. Yani ilk birinci ve ikinci videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu bir seri olarak olduğu için bütün aşamaları izlemenizi isterim açıkçası. Başlayalım isterseniz. Destek ve direnç. Şimdi sadece destek ve direnç seviyelerine bakarak birçok trade açılabilir. Bu yüzden bu seviyeler yani en önemli şeylerdir. Yataylar birçok defa denenmiş destek ve direnç seviyeleri piyasanın en çok baktığı şeylerdir. Giriş yapmadan önce bunu söylemem gerekiyor. Bu yüzden en önemli şey, videonun, serinin belki de en önemli kısmı burası olabilir. Bu yüzden tüm dikkatinizi vermenizi isterim. En basit ama en önemli teknik seviyelerdir. Bunları tanımlayabileceğimiz yerler işte tepeler, dipler, seviyeler, düzeltme ya da uzatma seviyeleri olarak adlandırabiliriz. Şimdi ilk direnç seviyesinden başlayalım. Şimdi direnç tam olarak ne demek? Birçok satıcının aynı fiyattan satış yapmak istemesiyle oluşuyor. Yani talep daha düşük kalıyor. Desteğe bakarsak da birçok alıcı aynı noktadan alım yapmak istemesiyle oluşuyor. Bu destek ve direnç seviyeleri ne zaman güçlü olur? Ne kadar çok test edilirse, bakın burada 4 defa, burada 4 defa test edilmiş ve ne kadar çok uzun zaman o bölgede kalmışsa, yani ne kadar uzun zaman kırılamamışsa o seviye bizim için o kadar daha değerli, daha önemli. Şey gibi düşünelim. Bir tane direnç seviyesi var. 3 defa, 5 defa denemiş diyelim orayı. Kıramamış, kıramamış. 5. de 6. seferde kırmış. Başka bir yer düşünelim. Hani ikinci denemesinde kırıyor. Artık oraya işte eskiden burası dirençti, yeni destek olur gibi şeyler söyleyemiyoruz. İleride gireceğim yine konuya. Aklımızda tutmamız gereken şey ne kadar çok test edilmişse ve ne kadar uzun o bölgede kalmışsa güvenilirliği o kadar yüksektir. Örnek, Euro dolar Ocak-Mart grafiğinden 1.12 işte 70-75 seviyelerinden bir bakalım mesela. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. İlk baktığımız zaman burayı tam 10 defa burayı denemiş. 5 hafta boyunca yukarı itelemişlerdir diye yazdım. Ama işte buradan destek, yani alıcılar geliyor artık. Yani bu seviyeye geldiği zaman artık hani alış düşünebilirim. Ancak uzun vadede aynı zamanda olan düşüş trendi fiyatların yeni zirve yapmasını engellemiştir. Demek ki neymiş? Sadece Alış satış yaparken destek seviyesine bakmayacağız. Çünkü teknik analizin felsefesi neydi? Bizim için önemli olan yer alış seviyesi belirlemek, nerede satacağız ve nerede işlemimizi kapatacağız. Yani zararlı da olsa. Yani kar al ve zararı durdur noktalarımızı yazacağız. 3 tane noktamız var. Giriş, kar al, zararı durdur. Şimdi buraya uzun vadeli grafiğe baktığımız zaman ne olmuş? Yorumlayalım. İşte destek seviyesinden hep alışlar gelmiş. O zaman ben 1.12.70 çok önemli, çok güzel bir destek seviyesi olarak adlandırabilirim. Bu cepte. Başka ne var? Şimdi yukarıdan aşağı bir tepelerin düştüğünü görüyorum. Yani ne demek oluyor? Her seferinde zaman ilerledikçe fiyatların yukarı gidebildiği alan hep azalmış. Burada mesela 1.15'in üstüne çıkmış. Burada 1.15'te. Hep azalmış. Görüyor musunuz? Bu yani o zaman ne diyorum ben? Tamam, bu destek seviyesi çok güzel. Fiyatlar da ama yeni tepe yapamıyor. Yani daha yüksek bir tepe yapamıyor. Fiyat tepelerden hep düşüyor. Bu bende neyi canlandırıyor o zaman? Satış baskısı her seferinde artıyor. Yani desteğe seviyesine olan baskı. Çünkü bu gösterdiğim düşen tepeler hep bir satış baskısı oluşturuyor. Peki ben burada nasıl işlem açabilirim? Destek seviyesi ne kadar güçlüyse o kadar güçlü kırılmaya neden olur. Bizim işleme girebileceğimiz yer artık bu destek seviyesi kırıldı dediğimiz andan itibaren biz bu işleme kısa pozisyon girebiliriz. Ne diyoruz? Kaç 5 haftalık 10 defa denediği, çok çok piyasanın baktığı güzel bir destek seviyesi kırıldı. Short işlem için ideal. Direnç kısmına geçelim. Bu da 2014 senesinden Euro dolar grafiği. Burada da mesela 1.25, işte 70, 75 seviyesi çok önemli direnç. Değil mi? İlk gözümüze çarpan şey bu. 1, 2, 3, 4 defa bu seviyeyi denemiş ve her seferinde de yukarıdan satılmış. Peki bu satışlar ne kadar güçlü? Buna bakalım. Mesela birincide buradan gelen satış bu 1.23.50'ler olması lazım buralar. Bu seviyelere kadar satış baskısı devam etmiş. Sonra alıcılar çabalamış. Sonra alıcılar bir daha çabalamış. Daha sonra çok daha aşağıya gelmiş fiyatlar. Yani satıcılar burada alıcılara göre daha baskın diyebiliriz. Daha sonra bu destek seviyesine kadar bile gelmemiş. Çok çok daha aşağılara gelmiş fiyat. Ne oldu? Satış baskısı iyice artmış uzun vadede. Sonra 4'te bir daha deniyor burayı. Fark edeceğimiz gibi her seferinde oluşan satış dalgasındaki güç yükselmiş. Daha sonra ne oluyor? Satış baskısı fiyatların çok çok daha da düşük seviyelere gitmesine neden oluyor. Ben burada ne zaman uzun pozisyon, alış, long işlemi açmam gerekir? Bu 25.75 seviyesinin üstünde ben bu güzel direnç bölgesi artık kırıldığı zaman uzun pozisyona geçmeliyim. Çünkü 4 defa denedi. Eğer 5. de burayı kırarsa artık buradaki satışçılar ellerindekini artık fikirlerini değiştirip uzun pozisyona geçecekler diye alış yeri arayabilirim. 25.74'ün üstünde. Yani demiştik ya, bizim için 3 tane şey gerekiyordu diye. Giriş, kar al, karımızı alacağımız hedef fiyatımız ya da zarar durdur, riskimizi sınırlandırdığımız, işlemimizi zararda kapayacağımız yer. Bunun kullanımı o kadar önemli ki. Ama birçok insan bunu çok yanlış kullanıyor. Bu Piyasa Sihirbazları kitabının bir tane mülakata giren traderlardan bir tanesinin söylediği şey, kötü traderlar zarar durdur noktalarını trade bölgesi olarak değil, maalesef acı eşiklerine uygun olarak seçerler. Bir işlem açarken asla ama asla zarar durdur noktanızı değiştirmeyin. Onun yerine işlem lotunuzu azaltın. Bu şu demek aslında, biz bir işlem açtık diyelim. Uzun pozisyonuz, long pozisyon taşıyoruz. Fiyatlar düşüyor. Fiyat düşüyor mesela. Ben zararı durdur seviyemi daha aşağı çekmemem lazım. Hisseden örnek vereyim. Bir tane hisse aldık diyelim 120 seviyesinden. Biz dedik ki işte bu 115'e düşerse ben artık zararda kapayacağım bunu. Sonra 116'ya geliyor. Lan diyorum, biraz daha ben buna biraz daha fırsat vereyim. 115'i 110'a çekiyorum. 112'ye geliyor fiyat. Ah diyorum, 110'u biraz daha çekeyim diyorum aşağı. 105'e. Sonra 104'e çekiyorum. 103'e çekiyorum. Ondan sonra ne olmuş oluyor? Benim aslında ilk işlemi zararda kapatacağım limit 115 iken ben bunu 102'lere 103'lere çekiyorum. Buradaki en büyük sıkıntı, yani bunu yapan, yani ne zaman bunu yapsanız fiyatlar daha da aşağıya gelecek. Bunların kurtuluş yolu olarak düşünmememiz gerekiyor. Başka bir örnek vereyim. <clears throat> Brent petrol, US Oil. Diyelim ki 44.56 seviyesi şu an. Ben buradan bir alış işlemi yapacağımı düşünelim. Şimdi zararı durdur noktamız nasıl bir yer olması lazım? Hani desteğin altı olması lazım ki, yani bu seviyeler olması lazım ki 44 seviyesi diyelim. Yani fiyatlar daha orayı test etmemiş olsun. Çünkü burada alıcı var. Buradaki alıcıların gücü kaybedip daha da aşağı gelmesi ile benim işlemim stoplanmalı. Bu şekilde bir yer olması lazım. Neyse. 44.07, 44.56'dan işleme girmeye çalışıyorum. 200 lot. Mesela bakıyorum, eğer ben bu 44.07 ideal zarar durdur noktamı stop seviyem olarak belirlersem 670 dolar zarar edeceğim. Sonra ben diyorum ki ya bu 670 dolar çok zarar. Ben bunu 500 dolar olmasını istiyorum bu zararımın. 500 dolar zarar nerede oluyor? B seviyesinde. 44.26. Şimdi bakıyorum 44.07 44.26'ya göre çok daha iyi bir zarar durdur seviyesi. Çünkü fiyatlar burayı test etmiş. Yani satıcılar buraya kadar baskıda bulunabilirler. Yani buraya alttaki seviyeye kadar baskıda bulunmaları daha zor.
İnsanlar o yüzden geliyor. Zararım 500 dolar olsun ama 44.26'ya yazın. Yani hem ayranım dökülmesin hem işlemim stoplanmasın mantığıyla. Hani böyle yapmak yerine ben 200 lot işlem açacağıma 130 lot açayım, 120 lot açayım. Daha düşük lot size'da, daha düşük hisse adedi olarak işlem açayım ki stopumu da düzgün yere yazayım. Bu yüzden stopunuzu değiştirmek yerine, özellikle işlem başladıktan sonra stopu değiştirmek yerine lot size'ınızı azaltabilirsiniz. Bir sonraki videoda trend nasıl oluşuyor, trend neye göre çiziliyor, kimisi gölgeleri, kuyrukları almıyor, kimisi işte trendin ortasından, mumun ortasından çiziyor, kimisi kırılmış trendler çiziyor vesaire. Doğru trend nasıl çizilir, nasıl olmalı, bundan bahsedeceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.